Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey göstereceğim size. Bakın. Ucundan en alta bakın bir dakika. B'yi açtım bu arada arkadaşlar. Bakın. Sağda şöyle gözüne baksanız yeter. Bakın. Clancy arkadaşlar. Clancy. Evet, daha bugün sizinle ilk defa deneyeceğim.
It's the Crustacean Crusade!
Bir deneyelim bakalım. Elmas kapmaca diyelim. Uzun sürüyor onlar. Onlar da çok adam öldü. Zamanımız da çok olur. Haydi bakalım. Daha ilk defa deniyorum.
Scuttle into the fray.
Aa, can barımızın yanında böyle bir şey var. Aa, ateş ettiğimizde o doluyor. Tamam, biraz vurayım. Biraz geç doluyor ama ultisi. Ultisine bakmayayım şimdi. Dolduralım, ne olacak? Hayır. Yürü git lan. Yürü git. Aa, arkadaşlar bakın doldu. İki tane atıyoruz. Ha, anladım. Mantık süper. Allah'ım. Bakın arkadaşlar çok geç doluyor. Aga. Git lan git. Git oğlum gitsene. Git ulan. Uf. Bitti maç. Güzel benziyor ya karakter. Bunu en iyisi biz bir alıştırma şeyinde deneyelim.
I am the Red
Dene diyelim. Eğitim alanına girelim bir. Burada daha net gösterebiliriz.
Ready for carnage.
Evet, atış edelim şunu. Şu barımız bir. Bakın böyle bir tane atış ediyor. Biraz geç doluyor ya.
Bakın seviye atlayınca bakın iki tane oluyor. Aa, ultimiz büyüyor. Ultimiz büyüyor. Bakın. Şimdi böyle değil mi arkadaşlar? Bakın. Şimdi üçüncü barı doldurunca nasıl olacak? Doluyor. Hadi. Üçüncü bar doldu. Aha, hala aynı. Ama doluyor arkadaşlar. İkinci de doluyor. Oha oha arkadaşlar bu ne? Üçlü atıyor. Oha.
Combat crayfish.
Mesela bir sürü Barley diyelim. Böyle iki vuruşta 3 Barley'i öldürebilirsiniz. Bir de şu ultimizi şurada deneyelim. Hepsini öldürebilir miyim? Yok. Vay güzel. Bayağı iyi bu arada. Ay. Seni öldürürüm ben. Bak kaşınma. Geliyorum. Al sana. Ne oldu? Bakın mesela yanına geldiniz ya. Bir tanesine mi vuruyor? Galiba evet. Oha lan 2 dakikada öldürdü. Vay. Neymiş be? Tamam, öğrenmiş olduk. Çıkabiliriz.
I am the Red Warrior. The fray.
Bir dakika. Arkadaşlar bu arada hesabımı göstermişimdir galiba. Arkadaşlar bir kere şey oynamak istiyorum.
5v5 knockout oynayalım. Ama botlarla oynayalım. Bir kere botlarla oynayalım alıştırma olarak. Alıştırma olarak botlarla oynayalım. Bu botları oynadıktan sonra normal oyuna geçelim.
Claw my way to victory one pinch at a time.
Gel hadi. Buradayım botçuk. Olamaz, öldüm. Hayır, hadi öldürsün El Primo. Ne yap? Hadi El Primo. El Primo. Bot mod ama zeki ya bayağı. Çıkışalım, çıkış diyelim yani. Bu botlar 2 saat savaşçı. Biz bir şuradan çıkalım. Evet. Artık normal oyuncularla oynamaya başlayalım. Ve çift hesaplaşma. Çift hesaplaşmada 3 görevim varmış. Neymiş ya onlar? Bakalım bir. 6. Aynen 3 görev var. Haydi bakalım. Brawl Stars vallahi yeni karakter ekleye ekleye. Eskiden sadece Sprout'a kadar vardı hatırlamıyorsam. Sonra Albay Ruffs falan geldi. Albay Ruffs da kaldırılmış galiba. Albay Ruffs kaldırılmış arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Berry karakterini Barley'den çaldılar. Sadece ultileri farklı. Hayır. Abi dur be. Abi çocuğum var. Şaka lan. Lafın gelişi söylüyorum. Ya nasıl ölüyorsun ya? Keşke bir Edgar'ım olsa ya. Şey, Edgar'ım yok ya.
Clancy'm var, Edgar'ım yok.
My way to victory, one pinch at a time.
Nasıl bir şey ya? Of ya. Draco'yu alalım. Bir görevimiz varmış.
Enter the Dragon Man! My dice, my dragon, my destiny! Seek and destroy!
Arkadaşlar biraz sessiz olacağım.
I am a marching man!
Aa, hayır yavaşladım, olamaz.
Where will I put my
Oh. Hayır.
Nice, or I'll get
Hadi öl. Öldürdün beni. Hayır öleceğim. Olamaz. Ya yapma ya. Öldüm. Bir daha oynayayım ben.
Enter the Dragon Man!
Ya oğlum bir sakin ol. Ya oğlum vurma vurma. Oğlum vurma lan. Ya oğlum vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun ya? Yenildik.
Metal Warriors number one!
Of. Ya bu nasıl bir şey ya? Bağıracağına. Draco da bağırıp bu diye bağırıyor. Bu maçı yenersek,
I will, I will
bu maçı yenersem ikinci veya birinci olursam arkadaşlar like atıp abone oluyorsunuz. Tamam mı? Sözünüzde durun bak. Ama hiç konuşmayacağım. Biraz dikkatli oynamam lazım.
Dikkatli oynamam lazım arkadaşlar. Ayı geliyor, ayı geliyor. Ayı kardeş. Ayı. Hayvan oğlu. Hayır ayı kardeş. Ayı kardeş anlaşabiliriz ayı kardeş. Ayı kardeş. Yendik lan. Arkadaşlar eğer bakın yendim, sözünüzde durun. Videoyu burada kapatıyorum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.